Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi?
Bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor meal, bak burada yirmi dördüncü ay. Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak. Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama.
Crazy boy alt tire Aykut feed ceza et hotmail nokta com.
Yes I don't. Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Abi abi abi. Patlıcan yaptın yiyecek mi?
Dur telefon bir çek bu gece kalsın, başka hiç kalmasın. Ne olur bir çek.
Bu odadan çıkmayacaksın. Sen öyle san baba. Düş hadi amına kodum anahtarı düş. Kızın yaşı anneden büyük olamaz. Bizim zamanımızda oluyordu. Amına koyayım yavaş lan.
Amına koyayım hadi yaşa hadi göt.
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın?
Ya ya o evet.
Yeter ya. Siz ikiniz ayrılın. Hocam bir daha yapmayacağız. Ayrıl. Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
Kavga ettik. Bir de dayak verin. Ölüyor amına. Niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değil. Allah şerefsiz.